Abi. Kosova'ya gidiyorum. Her bayram olduğu gibi bu bayramda yollarda geçiriyoruz. Ekmek parası abi. Hayatımız yollarda geçiyor abi. Öyle söyleyeyim.
Nasıl bayramlaşıyorsunuz ailenizle?
Valla telefonla aradım. Daha deminden eşimi aradım. Ondan sonra annemi aradım. Bütün akrabalarımı aradım. O şekilde bayramlaştık.
Telefonla haberleşiyorsunuz.
Çocuklarla. Tabii. Vallahi abi işimiz bu. Yaptığımız iş bu. Ekmeğimizi buradan kazanıyoruz. Devamlı da bu şekilde. Çocukluğumuzdan beri bu işlerdeyiz abi işte.
Alo.
Ha?
Ha, bayramın mübarek olsun.
Ha, tam sen de mübarek olsun bayram. Nice bayramlara.
Nice bayramlar ki Allah tekrarını erip görmek nasip kısmet etsin.
Amin.
Ay kısmet.
Neredesin?
Burada kapıdayım.
Tamam bayram.
Kapıdayım kapıda.
Gelizillerle oturuyoruz. Karşıya gelizillerle oturuyoruz. Başka bir şey şey yapacağız.
Hayır hayır yok, sana bayramlaşalım dedim. Yolculuk dün sabah çekildim İzmir'den. Akşam geldi, geldim buraya kapıya. Tabi sabah geçtim bu Dozol sahasını. Allah'ın izniyle yük Avrupa'ya.
Avrupa'ya gidiyorsun.
Evet.
Bayramlar yollarda geçiyor. Neler söyleyeceksin? Nasıl kutluyorsun aileni?
Vallahi Allah yardımcısı olsun yollarda geçen insanların, vatandaş şeyimize, meslektaşlarımıza.
Siz nasıl kutluyorsunuz bayramları?
Biz yolda kısıldı, yolda karşılıyoruz.
Yollarda karşılıyorsunuz.
Başka.
Ailenizle nasıl bayramlaşıyorsunuz?
Ailem te telefonda hep. Uzaktan uzağa.
Hayırlı bayramlar. Bu vesileyle bayramlaştık.
Bayramı işte yolda geçirdik. Arabalar yüklüydü. Biz de mecbur geldik gidiyoruz.
E çocukların mı diğer?
Çocuklar da evet, onlar da beraber çalışıyoruz. Her birimiz bir arabada gidiyoruz.
Üç araba gidiyorsunuz.
Üç araba gidiyoruz.
Bayramda burada buluştunuz.
Bayramda burada buluştuk evet. Bayram, bizim bayramımız iyi geçiyor. Baksana yoldayız. Yolda bayram nasıl geçiyor? İyi geçiyor. Bütün herkesin bayramını kutlarız, iyi geçsin.
Çocuklara da soralım onlar için nasıl bayramda uzaktalar.
Gel.
Ama baba burada ama anne herhalde.
Bayramda.
Baba burada, ana evde.
Baba burada, anne evde.
Ne, nerede memleket?
<laughs> Memleket Muş, Muş.
Ev Bursa'da.
Muş'ta.
Evet, üç araba, bir baba, iki oğul. Beraber işte yola çıktık. Sabah bayramlaştık. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Sıramız gelince de devam edeceğiz.
Nereye gidiyorsunuz?
Öyle işte Avrupa, Almanya doğru.
Hepiniz Almanya mı?
Hepiniz Almanya.
Evet. Öncelikle bütün Türkiye'nin e, Kurban Bayramı mübarek olsun abi.
Burada kardeşim ve babanla karşılaştın herhalde.
Kardeşimle babamla bu sefer denk geldik.
Denk geldiniz.
Yani yükler denk geldi bayramüstü. Beraber yola beraber yola gidiyoruz.
A- aynı yerden almadınız yükleri galiba, değil mi?
Yok, farklı şehirlerden geldik.
Hı hı.
Farklı şehirlerden geldik, burada birleştik abi.
Elmi falan. Aferin. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayram mübarek olsun.
Ben de bayram mübarek olsun.